Bugün tavuk gelecek. Şuranın haline bakın ya. Buz gibi. Her taraf buz tutmuş. Buna kırağı mı diyorlar, bir şey diyorlar ama bir şey yağmış yani. Biz de sıcaklıkları buldurmaya çalışıyoruz. Üç günden beri <clears throat> soba yanıyor. Dur oğlum be. Evet, herkese günaydın. Bugün hayvan gelecek. Hava çok soğuk, her taraf don olmuş. Biz de sıcaklığı bulmaya çalışıyoruz şu anda. Bir üç dört derece kaldı. üç dört derece daha olsa sıcaklık bulunacak. Onunla uğraşıyoruz sabahtan beri. Dışarısının sıcaklığı eksi beş derece. Eksi beşi gösteriyor. Şu an içerisi de yirmi altı yirmi yedi civarında değişiyor sıcaklıklar. üç günden beri yanıyor soba ama hala bulmadı sıcaklığı. Onunla uğraşıyor şimdi. Akşam bir beş altı gibi de büyük ihtimal hayvan gelecek. İnşallah akşama kadar buldurabiliriz. Şimdi içerisini sadece bir bölge ışığını yaktım. Şimdi yani yorumlara bakıyorum, böyle saçma sapan yorumlar geliyor. Şimdi içerisinin sadece bir bölümü ışığını yaktım şu anda. Hani hepsini yakmadım. Sadece bir, bir hattınkini yaktım. Sonra şey demeyin yani, yok bizim çiftliğimizde böyle karanlık değil. Bizim çiftliğimiz hep aydınlık. Siz nasıl o kadar fatura kesiyorsunuz? Ve saçma sapan yorumlar geliyor. Yok ben şu kadar kömür yakıyorum, ben şu kadar şey yapıyorum, sen nasıl o kadar yakıyorsun? Videoyu dinlemeden adam videonun sadece başını izliyor, sonra hemen yoruma yazıyor. Ben şu kadar kömür yakıyorum, sen nasıl o kadar az, az kömür yakıyorsunuz? Nasıl o kadar fatura kesiyorsunuz? Diye yorumlar geliyor. Ee, bu dönem ne yapacağım? Bu dönem e, kestiğimiz faturayı sizinle paylaşacağım. Yani fatura dökümünü paylaşacağım. Bakalım e, kaç para fatura kesiyormuşuz. Tavukçu abiler bir görsünler kaç para kestiğimizi, o alta yorum yazan abiler bir görsünler. Adam adamı oraya amele diye almışlar tavuk çiftliğine. Adamı diyorlar ki sakın panoyu elleme, hiçbir şey elleme, sen sadece yemleri doldur, hayvanın sularını ver yeter diyorlar. Başına da bir tane müdür koymuşlar. Her şeyi yani e, <clears throat> kaç torba kömür yaktığını, panoyu havalandırmayı, ısı sistemini komple e, Kümes sahibi veya müdür takip ediyor. Adam sadece içeride amelelik yapıyor. Çeltik seriyor. İşte yem biterse onu dolduruyor. Sadece adamın işi yem ve su vermek hayvana. Bir de içeride ölü toplamak. Adam geliyor saçma sapan yorumlar yapıyor. Ya abi. Adam bir de diyor ki mesela ben on yıllık tavukçuyum, işte yirmi yıllık tavukçuyum. Abi sen on yıl boyunca, yirmi yıl boyunca sadece içeride amelelik yapmışsın. Yem doldurmuşsun, su vermişsin, çıkmışsın hayvana. Sen neyin yorumunu yapıyorsun? Öyle bir adamları var yani. <coughs> Şimdi alt katın bütün kuşlarını çıkarttık. Bir tane kuş kalmadı. Şu üst katta iki tane kuş var. Bak bir, bak şuradalar zaten. Bir, iki, üç. Üç tane kuş var. Üst katta şimdi onları çıkartacağız. Üst kat kapısında. Onları çıkartalım. Vay be, kümes ısınmıyor be. Üç gündür aralıksız <clears throat> yanıyor. Hala yirmi sekizde. Sıcaklık otuz üç, otuz iki, otuz üç olması gerekiyor. Dumanlama yapmışlar. Üç günde günlük elli torba kömür yanmış. yüz elli torba, bir ton satayım. Bir ton kömür yanmış. İşte kış ayları kötü. Kış ayı yani işte Ocak, tam böyle kışın olduğu zamanlar Ocak, Aralık, Ocak, Şubat kötü. Gerisinde sıkıntı yok. Yani illa kömür, kömür ama kışın işte şu iki ayda dönemlik belki de bir tıra yakın kömür gidiyor. Çünkü havalar çok soğuk. Her taraf buz. Şimdi bizim burada her taraf sular var, hep donmuş. Komple buz. O yüzden kışın çok fazla bir kar olmuyor. Şimdi kömür de pahalı. Bayağı ısınmış yine de yirmi sekiz, şöyle üç dört derece daha artsa, şu anda saat dokuz. Hayvan akşam gelir büyük ihtimal. dört beş gibi gelir. Daha öğrenmedim saatini de. Şimdi çarşıya geldim. Bizim bu kamera fişleri biraz herhalde arızalı. Ee, fişi takıyorum şu prize. Şartel attırıyor komple.
Bir tane elektrikçi buldum şimdi. Onunla konuştum. O gelecek çiftliğe. Tamir edecek. Artık bu arabadayım. Kartal. Bu bizim arızalıydı. Yani arızalı dediğim biraz yıpranmıştı. Biz bunu verdik sanayiye. Komple içini dışını komple sıfırladık. Kartal'ı. Dün çıktı da. O diğer bir tane Peugeot vardı. Beyaz. Onu da sattık. Artık bunu kullanıyoruz. Sizlere sıfır Kartal göstereyim. İçi dışı sıfır. Bu Kartal duruyordu. Ee, ama yani bozuktu. İçi dışı bütün aksamları bozuktu. Hani kapı kolu falan hiçbir şey yoktu yani. Ee, biz bunu komple sıfırlattık. Komple içini dışını her şeyini ee, baştan sıfır yaptırdık. Şu anda sıfır ayarında. Şimdi ses sistemi var. Birazdan adam gelecek, elektrikçi. Onu taktıracağız. İşte. Şöyle şuraya ses sistemi taktıracağız. Tamam. Evet, civcivlerimiz geldi. Evet, hayvan geldi, indiriyor şu anda. Alt kat iniyor. Evet. Veli nimetlerimiz. Ay maşallah be. Oğlum.
Bu derecemi buldu.
Buldu mu? Ama şimdi düşecek.
Yok mi? Yok mi?
Bir tanesi atlamış. Evet. Evet, altı yüz elli kasa civciv geldi. İçerisinin sıcaklığı buldu. Şu an alt katı, alt katı bitirdiler, indirdiler. Döküyorlar.
Alt kata indiriyoruz şu anda. Üst kat var daha. İçeride konuşmuyoruz. Çünkü konuşunca hayvanlar sese doğru geliyorlar. Şimdi birazdan bitince indirmesi biz onları komple kümesi içinde biz onları komple kümesin içinde dağıtıyoruz. Hay Allah'ım ya. Her girdiğimizde ötüyor. Evet, hayvan geldi. Hayvanı indirdiler. Saat akşam on. Ben bir yine bakmaya geldim hayvanlara. Şarjım bitti. E, çekemedim hepsini hayvanı indirirken. E, sıcaklıklar güzel. Hayvanın yemi önünde, suyu önünde. İşte on beş gün çok iyi bakmamız gerekiyor hayvana. Pişt. Oğlum ayağımın altına girmeyin mi? Hmm. Sanki hayvan toplanmış gibi mi? Allah Allah, birbirine sokuluyor. Sıcaklık otuz üç.
Ya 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 ya. Of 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 of. Ya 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 ya. Of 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 of. Ya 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 ya. Of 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 of. Ya ya ya. Of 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 of.
Oğlum. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Allah Allah. Bir de ikisi birden başlıyor ötmeye.
Gerçek sözde dedi ya.